Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bu ne yapıyoruz?
Su ve ateş element oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, su ve ateş element oynuyoruz. Ee, Elif bulmuş. Bakalım dedik. Baktık. Çok güzel bir oyunmuş. Element.
Üçüncü bölüm. Aa, burada kaldık biz.
Vay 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 anam.
Ben yardım edeyim mi? Ben yapabilirim. Aa, uçuyoruz. Allah.
Ben çıktım.
Ben çıkacağım.
Fos.
Ve ben de çıktım baş.
Ama senin karşıya gitmen lazım.
Çık. Açtım.
<laughs> Arkadaşlar ana.
Yine yanlış yaptık.
Ay ya arkadaşlar ya, retry. Önce benim gidip o taşı ittirmem lazım.
Hı hı. Bu sefer tuşa ben basacağım. Tamam mı?
Tamam.
Şu e, adı neydi bu tuşa? Hadi gel.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Tamam sen git. üç, iki, bir.
Gelsen hadi.
Heh, kaçtım.
Sen gelme.
Kapandı.
Allah Allah dedi genç Osman. Senin oradan alıp götürmen lazım, tamam mı?
Tamam götürürüm.
Ama şimdi değil.
Biliyorum buradan burayı açman lazım.
Hadi ben sana kapıyı açtım. Git kolu çek gel.
Çıktı.
Tamam, gidebilirsin.
Çıktı. Ay hayır. Çalıştırıp geliyorum.
<laughs>
Şöyle. Koş koş koş.
Ben gidebilirim. Fos diye söndü. Allah Allah.
O elmasım da buradaymış.
Onu ittir aşağı.
İttirdim.
O bizim kapımızı şey yapacak. Dur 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 dur. Onu da tut onu. Ben elmasımı almaya geliyorum.
Dur şöyle ittirelim birazcık.
Tamam, artık o beni korur. İttirebilirsin aşağı.
İttirdim. Sıra sende.
Tamam.
Ben çıkıyorum yukarı. Buradan çıkılmıyor ya.
Hayır hayır, gelmen lazım.
Geldim geldim yanıma sen.
Bu sefer tuşa ben basacağım.
Tamam bu sefer tuşa sen.
Elması ben alacağım ama.
Tamam hadi.
Hadi geç.
Koş. Allah.
Tuşa bas sen.
Tamam. Bastı ama bak.
Ben şeyi alacağım, elması.
Ha doğru. Ay. Evet elmasımızı da aldık.
Aldım elması. Ben hemen tuşa basıp geliyorum.
Koş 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 koş. Gel yanıma. Kapılara gidelim şimdi. Neden buraya geldiysek?
Ben gittim.
Ay. Aa.
Yanlış.
Hoppa. Koş koş koş.
İki dakika oldu.
Evet iki dakikada bitir. Bir dakika.
Vay, saniye istemiyor. Ve yaptık arkadaşlar.
Yo, bak ilk elmas almışım.
Elementi ilk defa yaptık.
Değil mi? Yo ilk defa yapmadık.
Yok, olmadı. Çık.
Su element.
Şu elementleri tamamlayalım bir. Şu bölümleri tamamladıktan sonra yeni elementler açılacak.
Ay yeni bekle.
Biz bir türlü bunu bitiremedik arkadaşlar.
Sen orada kal.
Ben bu bölümü hiç hatırlamıyorum.
Bak dikkatli ol, her yerde su var. Hatırla ki hep burası suyun mekanı.
Tamam.
Gel çabuk. Ben gidiyorum aşağı.
Orada su mu var? Evet, su var. Benim zıplayıp gitmem lazım.
Bekle, ben senin için. Şimdi mavi tuşu açmam lazım. Sen aşağı it aş. Aşağı in.
Ben kolu çekeceğim.
Ben şu mavi tuşu açacağım. Kolu çek şimdi. Elmasımı al.
Evet, yeşil.
Geliyorum ama ben sıkışmadım. Çok şanslıyım. Senin oradan zıplaman lazım ve elmasını alman lazım.
Ben zıpladım.
Orada görev var. Evet. Senin için.
Evet, senin gidip tuşa basman lazım.
Sıkıntı yok. Aa,
Elmasını alamadım.
aa, aa, alamıyorum.
<laughs> Alamadım. Tamam.
Aa, aldım. Müthiş. Hadi atla.
Tamam.
Gel.
Uy, Allah.
Ben kapıma gittim.
Allah.
Ay.
Benim için zorlu bir yol. Abi ya ne kadar...
Zorlu bir yolmuş.
Sen neden gittin?
Elmasım vardı, onu aldım.
Ha.
Ya da yoktu, senin yanına geldim.
Neden? Yoktu zaten.
Neyse. Hemen ben senin için yapayım.
Kapı kapı aç kapıyı aç kapıyı basana.
Dikkat et. Suyun mekanındasın. Suyun mekanındasın. Suyun mekanındasın.
Mekanın sahibi geri gitti.
Geldi bebeleri pistten alalım alalım.
Bebeleri pistten alalım alalım. Sen neden oraya gittin?
E şu kolu aç.
Allah Allah.
Dur.
Hı, kaldın orada.
Hayır. Ben sana şurayı açacağız.
Ya. Olacağı bu. Resmen ben senin yanına geliyorum. Ölmeye. Kısacası buradan geleyim. Hatta senin yanına.
Ha duydu.
Oley. Ha, elmasımı bile aldıydım.
Su varmış.
Ya. Vardı tabii.
Su vardı yani. Neyse, çok zormuş arkadaşlar bu bölümde. Değil mi abim?
Hı, sen niye oraya gittin?
Şeyi aç. Tuşu açacağım.
Allah Allah. Oraya değil. Neden oradayken aşağı gittin?
Açtım. Çabuk ol. Suyun mekanındasın.
Biliyorum.
Dikkatli ol, oradan elmas.
Benim için burası bebek. Sen yukarı çıkacaksın.
Dur. Elmasımı alacağım, geri çıkacağım yukarı. Değil mi?
Hı hı. Oraya çıkacaksın, oraya. Nereye gidiyorsun? Mekanın sahibi geri geldi. Ateşi kızdırmayın ha. Kızdı mı bir şey olur. Kötü olurum.
Al elmasını.
Ben gider. Bye bye. Good
E. Dur, orada su var.
Good boy.
Çok zor.
Ben nasıl gideceğim oradan?
Hoppa.
Ben oradan geçebildiydim ha.
Bekle. Ben şuradan senin için.
Orada su var. Hadi hadi hadi.
Ah zıpla.
<laughs> Ya Elif bir türlü geçemedin.
Zıpla. Hadi. Ya.
Dikkat, burada büyük. Burası suyun kapısı. <gasps> Ne yaptın?
E niye gidemiyorum ben oradan?
Zıpladın ama çok yakında zıplamadın. Çok uzaktan zıpladın.
Aynen arkadaşlar ya.
Bu bölüm de amma zormuş ya.
İyi o zaman başka bir element oynayalım.
Ateşin elementi.
Evet evet ateşin mekanı.
Ateş elementi. Ateş elementi oynayalım.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz bura benim şeyim, mekanım.
Bu ne ya? Hani Minecraft'ta bir tane yer var ya, maden.
Anam anam anam.
Çok nadir maden. Cehennem gibi maden. O madenin adı ne ben bilmiyorum.
Nedir?
Buraya çıkabilseydim. Ben oraya nasıl çıkacağım?
Kuzi. Ben de bilmiyorum işte ateş elementini bu bölümünü geçenlere helal olsun.
Yapma ya, bozdun. Baştan başlayalım, senden önce ben geçmeyi deneyeyim. Ne diyorsun? He? He?
Olmaz, benim de geçmem lazım oraya.
Hayır, ilk ben geçeyim. Sonuçta sen ateşsin.
Sen yine bozacaksın ama.
O zaman...
Başka bir element oynayalım.
<laughs>
Buldum.
Ne?
Rüzgar.
Tamam, rüzgar element.
Doğru, rüzgar oynadıydı.
Az önce. Güneş.
O zaman güneşi oynayalım.
Yaprağı da oynadık çünkü. İlk bölümde kaldık.
Nefret ederim bu bölümden.
Evet, ben de. Aa, su ve ateşin normal ilk bölümünü oynayalım mı? O çok müthiş.
Yok ya. Hadi gel. Ama ışığı kapatıyorsun sen.
Geliyorum. Orayı ben çekmeliydim ama neyse.
Ben çektim.
Ben kapıya gidiyorum. Basa bas. Oo, çok çabuk.
yirmi saniyede bitirdim. yirmi bir.
Beş dakika mı?
Oo. Adam bize galiba kıyak geçti arkadaşlar. Çok güzel bir kıyak oldu.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Hoppa. Elimizi şöyle tuşa basması lazım. Bunu da Elif bassın. Nereye açtı o?
Ne?
O orayı açtıysa Elif sen bekle orada. Abi. Tüh be, yanlış açtım.
Ben ne yapacağım?
Sen tuşta bekleyeceksin. Senin görevin bu, tuşta beklemek. Allah. Huy.
Bu bölüm zormuş.
Bu element.
Ya şu bir element vardı ya hani ilk bölüm çok güzel.
Selam arkadaşlar. Aha.
Yeni element açtık.
Oh yeah.
Cehennem elementi mi bu? Hayır.
Evet, en bayıldım.
En bayılmadığım element. Bu ne? Su, normal su ve ateş nasıl olur arkadaşlar?
<laughs> Çok eğlenceli.
Problem çözersiniz. Buysa çok eğlencesiz.
Bence çok eğlenceli. Kolu çekeyim hemen.
Gittim ben.
Portal beni bekle. Oy. Arkadaşlar portal kapandı.
Ben müthiş gidiyorum.
Demek ki bir kez portala girebiliyormuşuz ve ben kaçırdım. Elif, ben kaçırdım.
Yuhu.
Hmm.
Kaçır. Kapıyı açman lazım. Tuşu indi. <gasps> Ne yaptın? Tamam, teleport.
Selam.
Sen de te hmm, abim, şu tuşu buraya koyman lazım.
<laughs> Bastım. Beni bekle. Beni bekle kuzi. Jacuzzi.
İyi de ben buradan elmasımı nasıl alacağım?
Gel. Gel gel. Benim kapıya gidiyoruz. Burası benim kapıma gider. Bak. Ama ben senin kapına gitmem lazım öncelik.
Tamam.
Benim orada elmasım var.
Benim de kendi kapıma.
Aldım.
Hadi ben kendi kapıma.
Şimdi kendi kapıma gidiyorum.
Biliyor musunuz arkadaşlar, sevmeye başladım birazcık.
E güzel işte bu.
Ama normal su ve ateşte problem çözersin.
E, bu da problemli.
Yeşil yaptık.
Aynen. Selam. <laughs> Elif düpedüz. Ben şapkalı. Normalde içimde ceket şeydi.
Ay, burası çok zor.
Sen bekle.
E teleport niye açık değil?
Sana portal açacağım. Sana portal açacağım. Ah.
Hmm, müthiş ötesi.
Sana portal açtım.
Elmasım?
Bekle.
Elmasımı nasıl alacağım?
Onu almayacağım.
E, zıplayacağız buradan. Hayır, sen beni bu taşla ittireceksin.
Hı.
Evet, atlamam lazım. İyi atla. Atlayayım.
Tamam, hazır hazır.
Pufi.
Şimdi seni oraya kilitleyeceğim.
İttir beni.
Gidebilirsin kankito.
Sağ ol kankito.
Beni bekle. Allah be.
Bekle. Bekle kankito sana.
Gidip bana şeyi aç, portalı.
Zaten portalı açmaya gidiyorum. Gel kankito.
Allah.
<gasps> Kankito ne yapıyorsun?
Yanlış girdim. Portalı kapat. Tamam, aç şimdi.
Açtım. Bekle. Açtım. Tamam.
Ha be. Dur, geri kapat.
Ay abim alemsin.
Geri kapat. Hah, elmasımı almaya geldim ben. Sen de gel.
Kendimi atıyorum ya resmen bildiğiniz.
Portal. Portal.
Portal çelik kapı. Bir de ben ne yapacağım burada?
Sen de geleceksin yanıma. Seninle beraber burada macera yaşayacağız.
Hayır, düştüm.
He, sirkus. Sirkus.
Jacuzzi. Jacuzzi. Jacuzzi.
Konami.
Jacuzzi.
Oley.
Koyuyor. Koyuyor.
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Koyuyor. Koyuyor. Hayır, çekil. Oho, kap. Aa, yanlış yön. Ben nasıl portala geri gideceğim? Vay ötesi. Yanlış girdim. Benim elmasım var orada. İki dakika açar mısın? Hemen kapatmak aniden.
Tamam.
Ya portalı inip kapatman lazım ki benim elmasımı alayım. Buldum, benim buradan atlamam lazım.
Kapattım ki.
Ah müthiş.
Dikkat et.
İnşallah yaparım. Ay.
Tamam, ben kapıyı açacağım. Sen portala git. Ben de seninle beraber geliyorum.
Portalı aç. Tamam, ben kapıma gittim.
Allah.
Dikkat. Vay, bayıldım.
Çok otomatik oldu. Ay güzel o. Bak bunda da problem çözüyoruz.
Güzelmiş gerçekten. Adam da bir dakika. Elmasları alamadık.
Olsun ya.
Yeni bölüm aç.
Uf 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 uf.
Uf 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 uf.
Ay bu süreli. Elif gitsene sen.
Ay tamam. Koş.
Çok çabuk bitiyor süresi.
Sen de ter.
Gittim.
Portal.
Portal kapandı.
Eyvah.
Ka- tuşa bas tuşa. Bay bay. Bekle. Bekle daha benim.
Bir kendim deneyeceğim. Aç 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 portalı aç portalı. Portal.
Bekle.
Hey portalı.
Burada bir yerde tuş var.
Sarı tuş aç portalımı.
Tarat tarat tot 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 tot.
Portalı aç.
Bekle ya.
<laughs> Portal. Abim.
Ne bekleyeyim sen?
Şuradan atlayacaksın, şuna basacaksın. Çabuk ol. Ben burada kaldım. Mekanda kaldım. Ee?
Şuradan gel.
Tamam koş koş koş.
Gel gel. Buradan gideceğiz.
Benim elmasım var.
Hayır, buradan gidemiyoruz. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kutu koyacağız buraya.
Oradan gideceğiz. Ha, kutu koyacağız şimdi.
Kutuyu koy buraya. Nasıl alacağım kutuyu?
Dur, benim öncelik elmasımı almam lazım.
Al kutuyu al, kutuyu al önce. Ben kutuyu alayım mı?
Ben alırım ya. O benim görevim ama.
İşlemi atacağım sadece.
Ama o benim görevim. O benim görevim.
Tamam bırakacağım.
Bırak.
Bırakırsan.
Bırakırsan. Tamam, bıraktım.
Hadi çabuk ol.
Ha, ne yapacağız?
Hayır. Ne yapacağız? Anam. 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 Arkadaşlar.
Galiba benim sana... Aynen ya, ben sana tuş gönderecektim. Bunu gönderecektim ben sana.
Tamam.
Bu taşı göndereceğim ben sana. Sen portaldan gir. Sen portaldan git. Taşı götürme ya. Ya niye taşı götürdün şimdi?
Hayır.
Taş orada kaldı.
Taş.
Bir.
Taşla gitti.
Tamam. Taşı oraya koy gel. Dur, baştan başlayacağız.
Allah.
Çünkü benim sana taşı atmam lazımdı.
Evet.
Sen gittin, şimdi o sistem çalışmaz. Tamam, sen geç portaldan.
Tamam.
Bekle, geliyorum. Geldim. Bana kapıyı aç.
Koş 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 koş. Ya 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 ya. Çabuk ol.
Görüşürüz.
Çabuk ol. Oo.
Görev zamanı.
Hadi.
Görev günü ve Allah.
Bekle bakayım. Sen beklesene orada. Sana tuş göndereceğiz.
Bir de ben şuradan gelirim.
Bak kapıya bak.
Portalı açtım. Hadi. Çabuk ol.
Hı.
Tamam, harika, müthiş.
Sana taş.
Şimdi ben bu taşla ne yapacağım?
Taşı oraya koyacaksın.
Sıkıştırdım burada. Ne yapacağım?
Allah Allah. Neyse bu bölümü oynamayalım arkadaşlar.
Zaten bayağı uzun oldu.
Neyse arkadaşlar. Aa, yeni bir element açılmış.
Evet, buz element.
Bunu da oynayalım arkadaşlar. Bunu da oynayalım. Video sonuna.
Aa, buz çağı. Burada buz çağı.
Ya buz çağı işte buz çağı.
Sen orada kal. Su var orada. Görüyor musun? Su mekanı gibi. Sonunda buz ne? Su demek. Geç geç.
Bekle nene. Buz nenesi.
Ne buz nenesi ya.
Buzların <laughs> nenesi. <laughs> Buzların nenesi.
Bak ben buzdan da geçerim.
Ama çok yavaş geçiyorsun.
Çabuk ol.
Muz nenesisin işte.
Hadi aç o zaman tuşu.
Buz nenesi, buz nenesi. Nana.
Aç. Isınır. Hay.
İstamping totom pikom pom pong.
Bu ne? Bu ne? Hayır, ben burada kaldım. Bu ne tuşu?
Sen git. İstamping totom pikom pom pong.
İşte pik tutum pikan. Bizim şeyimiz.
Logomuz.
Taktik.
Aa, ee, ben gelirim ki ama.
Taktik. Gel. Gelebilirsin.
Geldim işte Elif kaç. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ben görüşürüz. Gitmiştir. Videolar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.
Bye bye.